Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, davetiniz için çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben size öncelikle kripto para sektöründe çalışmalar devam ederken en çok merak edilen konulardan biri olan vergilendirme konusunu sormak istiyorum.
Evet.
Bu çerçevede NFT'ler vergilendirilebilir mi, düzenlenebilir mi?
Evet, NFT'ler vergilendirilebilir, düzenlenebilir, hatta düzenlenmeli de. Çünkü özellikle NFT'ler özelinde diğer başka kategori, kripto paralarla veya dijital kıymetlerle yanlış bir mukayese yapılıyor. Birçok NFT, özellikle bazı sanat, dijital sanat, müzik, görsel gibi bazı içerikleri temsil eden NFT'ler bu sermaye piyasaları mevzuatı kapsamına giren security token dediğimiz hisse senetlerine benzer diğer tokenlarla karıştırılıyor. Bu NFT piyasası bakımından dezavantajlı ve hakkaniyete uygun olmayan bir durum. O yüzden öncelikle NFT'lerin tanımlanması ve daha sonra NFT'ler üzerinden elde edilen gelirlerin gerek mevcut mevzuatın el verdiği ölçüde gerekse bu konuya özel getirilebilecek olan bir sistemle vergilendirilmesi gerekir. Bizim genelde tavsiyemiz özellikle sektörü güçlendirmek, sanatçılara bu konuda bir gelir katkısı sağlamak ve bu sayede sanatsal ülkemizin ürün geliştirme potansiyelini arttırmak için sanatçıların elde ettiği gelirlerin belki ilk 5 yıl vergiden muaf olması, daha sonra da özel bir oranla daha da düşürülmesi noktasında olabilir. Yani geleneksel gelir vergisi şeklinde değil de stopajdan, belki KDV'den ari ve daha düşük oranlarla %3 gibi 5 gibi oranlarla yaparsak sanatçı gelirlerini sanatçılarımızı güçlendirmiş, ekonomiyi hızlandırmış, hareketlendirmiş oluruz. Fakat bunların ikinci el piyasalarında satışlarında daha yüksek vergiler öngörebiliriz. Çünkü ikinci el piyasaları daha ziyade ticarete girdiği için buradaki oran nispeten daha yüksek tutulabilir.
Anladım, teşekkür ederim. Ben burada şeyi merak ediyorum. Her sektörde olduğu gibi NFT sektöründe de dolandırıcılık haberleriyle karşılaşıyoruz. Hani siz davalarınızda bu gibi durumlarla karşılaştınız mı?
Evet, dolandırıcılık dediğimiz olaylar genelde 3 şekilde ortaya çıkıyor. Bunu dolandırıcılığa sokmak ne kadar kolay olur bilmiyorum ama öncelikle insanların dijital cüzdanlarının hacklenmesi problemiyle karşı karşıya kalıyoruz. Ve bu da işte genelde dolandırıcılık veya siber suç kapsamına girdiği için en yaygın problem oluyor. Ve şuna dikkat etmek lazım. Genelde NFT'ler çok büyük NFT alım satım platformlarında saklanan şeyler değil. NFT'ler genelde kişinin kendi cüzdanında saklanan şeyler. O yüzden böyle bir durumda platformlara gidip onlardan yardım talep etme maalesef sonuçsuz kalan bir işlem. O yüzden insanların kendi cüzdanlarının siber güvenliğini sağlamaları gerekir. Bu birinci konu. İkinci konu, NFT satıyorum diye aslında Anlamlı hiçbir hak ve hiçbir mülkiyet devretmeyen projeler. Üçüncü konuda bazen insanların yanlış anlamaları. Mesela ben bir şeyin NFT'sini aldığım zaman onu tişörtlere basıp satma hakkını almış olmuyorum. Veya ben bir müziğin NFT'sini aldığım zaman onu YouTube'da, Spotify'da yayınlama hakkını almış olmuyorum. O yüzden NFT alırken ne aldığımıza dikkat etmemiz lazım. Kimden aldığımıza dikkat etmemiz lazım. Teknolojik altyapısına bakmamız lazım. O NFT'yi bize veren akıllı sözleşmenin bize hangi hakları veriyor olduğunu anlamamız lazım. Çünkü bu iki yönlü bir işlem. Gerçekten ne almak istediği veya gerçekten o nevi şahsına münhasır, yani unique, tek olan bir şey mi, biricik olan bir şey mi? Yoksa aynısından daha fazla üretilip başkalarına da verilmiş, başkalarına da mı verilmiş? Bu konulara dikkat etmek lazım.
Bu yüzden de kripto çalışmalarında ve NFT'lerde vergilendirme veya düzenleme konusunda düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorsunuz.
Tabii, tabii.
Peki,
Sadece NFT ve borsalar değil, bütün token projeleri ve özellikle platformlar, yani token platformları, bildiğiniz gibi bu borsalar dediğimiz, bunların düzenlenmesinde iyinin iyiden kötünün ayrılmasında ve iyinin ödüllendirilip kötünün cezalandırılacağı bir sistem gelmesinde piyasanın menfaati olduğu gibi buna yatırım yapan vatandaşın da meşru bir beklentisi var.
anladım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Teşekkürler.